Evet değerli arkadaşlar, hepinize tekrardan günaydın. Bütün Denizli basınımızın değerli temsilcilerini Babadağ'dan selamlıyoruz. Bütün hemşerilerimizin selamını da Denizlili hemşerilerimize iletiyoruz. Malumunuz Ramazan ayı, iftarlar, Ramazan bayramı, milli bayramlar, 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleri derken 3 aydan bu yana hakikaten çok yoğun bir tempodan çıktık. Bu sene biraz da bahar ayları maşallah bol yağmurlu geçti. Güzel bir bahar oldu. Artık yaz ayına Kurban Bayramı ile beraber girdik ve biz de Babadağ'la ilgili, festivallerimizle ilgili çalışmalarımıza hızlı bir şekilde bayram sonu başladık. Daha önce hava koşullarından dolayı ertelemiş olduğumuz Babadağ Tanıtım Günleri Girişimci Kadınlar El Sanatları Festivalimizi bu hafta sonu Babadağ'da gerçekleştirmek için hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Ve bununla ilgili de Denizli halkımıza ve siz değerli basın mensuplarını festivalimizin detaylarını aktarmak için bugün bu sabah birlikteyiz. Evet, çok güzel bir festival hazırlığı yaptık. Çok farklı bir festival etkinliği hazırlıyoruz. Turizmle ilgili yaptığımız çalışmaların Babadağ'la ilgili 31 Mart 2019'dan bugüne kadar Babadağ Belediyesi ve BASİAD İşbirliği'nde yürüttüğümüz projelerin hem lansmanı hem de turizm altyapımızın hazır olduğunu bütün Denizlili hemşerilerimize paylaşmak için bu festivale bütün hemşerilerimizi, Denizlili dostlarımızı, vatandaşlarımızı davet ediyorum. Babadağ'ın geleneksel ve tarih kokan sokaklarını, çeyiz sandığından çıkan o el emeği nakışları, Babadağ'ın evlerinin duvarlarını, <clears throat> Pamukkale Üniversitesi'ndeki resim bölümündeki öğrencilerimizle birlikte yaptığımız çalışmaları bütün hemşerilerimize tanıtmak, Babadağ'ın tarihini, kültürünü gelecek nesillere aktarmak için çok önemli bir festivale hazırlık yapıyoruz. Tabii ki bu tür festivallerin ana omurgasını kadınlar oluşturuyor. Dedik ki kadınlar olmadan bu festival olmaz. Festivalimizin ismini de Girişimci Kadınlar El Sanatları Festivali olarak belirledik ve yaklaşık 300-350 tane girişimci kadınlarımızın stand açarak gelen misafirlere hem satış yapabilecekleri hem de el emeği göz nuruyla ürettikleri ürünleri tanıtabilecekleri çok güzel bir ortam hazırlıyoruz. Bunun yanında birkaç tane daha sokak projemiz ve kültür sanat tarih evimizin tanıtımını yapacağımız güzel bir etkinlik olacak. Cumartesi ve pazar günü çeşitli dans grupları gösteriler düzenleyecekler. Çocuklarımız için palyaço ekibi, oyun grupları ve farklı etkinlikler ve yarışmalar planladık. Gün boyu bunlar da 2 gün boyunca devam ediyor olacak. Bunun yanında workshop çalışmalarımız ve iş atölyelerimiz olacak. Burada kadınlarımız hem ürettikleri ürünleri gelen misafirlerimize tanıtacaklar, hem de onların bu el sanatlarının nasıl yapıldığı ile ilgili bilgilendirilmesi için farklı iş atölyeleri hazırladık. Bunlar da gün boyu devam ediyor olacak. Yine çocuklarımız için canlı langırt ve rodeo gibi bugüne kadar yapılmayan farklı bir konsepte etkinlikler hazırladık. Yaklaşık 2 gün boyunca 25-30 bin misafirimizi, hemşerimizi Babadağ'da ağırlamayı planlıyoruz. Biliyorsunuz bizim festivallerimiz hem katılım anlamında hem de gelen misafirlerimizin memnuniyeti anlamında çok güzel geçiyor. Biraz çıtayı yükselttik. Geçen seneki festivallerimiz çok güzel geçti. Pandemi sonrası yaptığımız çalışmalar da çok halkımız tarafından beğeni gördü. Bu sene biraz çıtayı yükselttik. Hedefimiz daha yüksek ve festivallerimizin niteliğini arttırmak adına çok uzun zamandır hazırlık yapıyoruz açıkçası. Cumartesi günü saat 18'de protokolümüzle birlikte bir bando takımı eşliğinde kortej yürüyüşü düzenleyeceğiz. Akabinde Çeyiz Sandığından Sokağa projemizin ve sokağımızın tanıtım ve lansmanı adına orada bir kurdele kesimi açılışımız olacak. Saat 8'de protokol konuşmalarımız ve akşam da güzel bir konserimiz olacak inşallah. Pazar günü de yine Babadağ'ımızın geleneksel ve yöresel yemeklerinin, lezzetlerinin yarıştığı çok güzel bir yarışma etkinliğimiz var. Bununla ilgili de 5 kişiden oluşan çok özel bir jürimiz olacak. Jürimiz huzurunda bu yemeklerin, lezzetlerin tadımları yapılacak ve birinci, ikinci ve üçüncü olan Babadağlı gastronomi uzmanlarımıza, hemşerilerimize bir ödül törenimiz var.
Yine pazar akşamı sahnede Ozan Ozanca kardeşimiz sahne alarak festivalimizi tamamlıyor olacağız. İnşallah hava da çok güzel, katılım da iyi olur. Kazasız belasız, sorunsuz bir şekilde çok güzel bir festival olur. Ben şimdiden bizi izleyen, bizi dinleyen bütün hemşerilerimizi hafta sonu Babadağ'a davet ediyorum. Festivalimizin detayları benim aktarabileceğim kadarıyla şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız varsa festivalimizle ilgili memnuniyetle cevaplayabiliriz. Yani turizmle ilgili derken şöyle, biz zaten 4 yıldan bu yana turizm altyapımızı tamamlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bununla ilgili neler yaptık? Ana başlıklarda 2 tane otelimiz hizmete girdi. Gastronomi ile ilgili çeşitli mekanlar hizmete girdi ve orada şu anda ne ararsanız yemek anlamında günün her saatinde bulabiliyorsunuz. Tekstil başkenti izledik. Tekstille ilgili bir tane BASİAD'la birlikte ortak Tekstil Çarşısı adı altında Babadağlılar İşhanı'nın minyatürünü hayata geçirdik ve şu an tekstille ilgili de alışveriş mağazaları açıldı. Bunun bir adım ötesine geçersek daha somut bir proje anlamında şu an BASİAD'la çalışıyoruz. Yakın bir zamanda bu sene sonuna kadar onun da temelini atarak turizmle ilgili yaptığımız çalışmaları en azından bu dönem sonuna kadar tamamlamış olmak istiyoruz. Bir tane sosyal tesis projemiz var. Çadır kamp alanları, meditasyon kampları ve içinde yoga kamplarının, trekking gruplarının konakladığı bir alan araştırıyoruz. Bulduk aslında ama proje aşamasına geçtiğimizde onunla sizlerle paylaşıyor oluruz. Son bir adım kaldı turizmle ilgili.
Başkanım, peki 4 yıldır biz turizmle ilgili önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Bir sonuç alabiliyor musunuz? Yani bu çalışmalarınız Babadağ'a gelen ziyaretçi sayısında, gerek iç turizmde.
Yani şöyle söyleyelim. 2017 yılında turizm yolunda Babadağ isminde BASİAD ve Babadağ Belediyesi'nin Pamukkale Üniversitesi işbirliğinde başlattığı bir GEKA projesi vardı. Oradan devam eden bir süreç var. Biliyorsunuz ilçemizin girişindeki evler renkli renkli boyandı. Bu adımla başladı. Bunun devamında biz de işte sokak çalışmaları, müze, oteller, işte yeme içme alanları, alışveriş merkezleri gibi turizmin ana hatlarını oluşturan eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. Tabii turizm Sürdürülebilir olması lazım. Sadece festivalden festivale değil, her hafta sonu ya da haftanın belli günlerinde turların geldiği, otobüslerin indiği ve insanların yemek yediği, alışveriş yaptığı bir lokasyon oluşması lazım. Bu da sadece yerel yönetimle olacak bir durum değil. Bununla ilgili Kültür Turizm İl Müdürlüğü ile, Pamukkale Üniversitesi ile, diğer STK'larla, BASİAD'la ve belediye olarak çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki dönemde bunun meyvelerini alırız. Ama ben şunu gözlemliyorum. Eskiye nazaran hafta sonları mesela cumartesi pazar Babadağ'da gezinti yaptığımda dışarıdan çok farklı insanların geldiğini, ziyaret ettiğini, işte orada yemek yediklerini, hatıra fotoğraf çektiklerini ya da Babadağ'ı merak edip en azından 2 günde olsa, tek gün, günü birlikte olsa geldiklerini gözlemleyebiliyorum. Bu tabii orada yaşayan halk da bunu ne kadar sahiplenirse bizim yaptığımız çalışmalar o kadar sonuç verir. Biraz orada yaşayan vatandaşlarımızı, halkımızı bu turizmle ilgili yaptığımız çalışmaların içine dahil etmeye çalışıyoruz. Bu kolay bir iş değil. Sürekli peşinden gitmeniz gerekiyor. Bıraktığınız anda kaç yıl olursa olsun yaptığınız bütün çalışmalar askıda kalır. Dolayısıyla biz bunun peşinden gitmeye devam edeceğiz. Hayallerimiz var, beklentilerimiz, hedeflerimiz var. İnşallah buna ulaşıncaya kadar çalışmaya devam edeceğiz. Turizm çok kolay bir iş değil yani, gerçekten değil. Yani bugün bakıyoruz, isim yapmış yerler var mı? Evet var. Şirince diyoruz. Herkes Türkiye'de biliyor. Buldan dediğinizde Buldan bezi bir marka olmuş. Türkiye'nin her yerinde insanlar Buldan bezi olarak biliyor. Bizim de bir marka, bir şey yapmamız lazım. O ışığı yakalamaya çalışıyoruz açıkçası. Bir şey yapmamız lazım. Ödemiş Birgi köyüne gittiğinizde ne var? Hiçbir şey yok. Ama insanlar biliyor. Beypazarı eski evleriyle, Mansur Başkan'ın yaptığı turizm çalışmalarıyla, Sakin Şehir vesaire gibi Avrupa Birliği projeleri, diğer turizm çalışmalarının sonucunda oluşmuş bir şey. Çok kolay değil ama biz bunu yapabilecek potansiyeldeyiz ve bunu yapabilecek gücümüz de var.
Özellikle yoga konusunda şey olabilir.
Müthiş bir doğamız var. Biz doğanın bozulmasını, deforme olmasını engellemek için 4 yıldır elimizden geldiği kadar her konuda dikkat ediyoruz. Ama kaybolan tek şey, geri gelmeyen tek şey bozulan doğadır. Bununla ilgili hassas davranıyoruz açıkçası.